Dayı konuşmamız lazım.
Ya ne dayısı oğlum? Amcanım ben senin. Amcan ya. Allah Allah. Kapıyı çalmadan niye giriyorsun sen içeri? Öğretmeninim ben senin bu okulda. Amcan değil.
Ya dayı diyorum ona da bozuluyorsun. Otur ciddi bir şey konuşacağız.
Benimle ciddi şeyler konuşma. Git babanla konuş ne konuşacaksan.
Maradona, Kobe Bryant, Rıfkı. Ya amca sen niye kendi fotoğrafını astın?
Allah Allah. Belki ben de masa tenisinde çok iyiyimdir. Bilemezsin ki. Hiçbir maçımı kaybetmedim belki yıllardır. Hı? Belki de gençlerin gözünde idolümdür masa tenisinde. Nereden bileceksin?
Bizim okulda masa tenisi yok ki.
Bilemezsin işte. O bakımdan ön yargılı olma o konuda. Neyse ya sen niye geldin buraya?
Amca, annem bugün okula gelmiş. Ayfer Hoca çarpmış, görüştüler.
Ne? Ayfer Hoca mı çarpmış? Ya ne yaptım ki ben yine ya? Şikayet mi etmiş acaba? Oo, evde paparayı yedik desene. Ne yapsam ben? Belli bir süre eve gitmeyeyim. Ne bileyim ben bir yerlerde gizlensem... 2-3 gün sonra ortaya çıkıp aslında ben evden kaçmadım deyip sempati oylarına mı oynasam?
Ya bunları sana ben soracaktım, sana ne oluyor? Hem Ayfer Hoca seni niye şikayet etsin ki?
Ne bileyim. Dün gece rüyamda gördüm gerçi. Hissetti diyeceğim ama o da olmaz. Ya ben ne yaptım yine ya?
Ya bu dünyadaki her şey seninle mi ilgili? Benim için gelmiştir annem.
Sen ne yaptın ki?
Hoş bir şey değil.
Kavga mı ettin?
Yok dayı, korkan ben biliyorsun.
Ha. Dayak mı yedin?
Yok dayı, gururlu bir insanım biliyorsun. Yesem de gelip anlatmam. Delikanlılık ölmedi.
Ne yaptın ki?
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ya Oğulcan o zaman niye geldin oğlum buraya? İşim gücüm var benim. Hadi sen de servisini kaçırma. Çıkacağım zaten hadi.
Amca! Ya bu kızlar niye birden güzelleşti? Geçen sene bahçede top oynadığım kızın bu sene heyecandan yanına yaklaşamıyorum. Ya ters bir şey yaparsam, ters bir şey söylerse? Geçen sene bahçede gofretine penaltı atışıyorduk biz bu kızla. Arada kazanıyordum da.
Oğulcan sen birinden mi hoşlanıyorsun oğlum?
Birinden değil be amca. Hepsinden. Hepsi ayrı güzel geliyor bana. Birinin kaşı, birinin gözü, birinin gülüşü. Ya ne oluyor bana? Geçen sene el pişirmece turnuvası yapıyorduk biz bunlarla. Arada kazanıyordum da. Ben ne yapacağım be dayı?
Oho. Sen çok yanlış kişiye sordun bu soruyu oğlum. Gönül işleri bu yani. Ve yavaş yavaş giriyorsun sen de bu mevzulara. Şimdi başta genel olarak bir şaşıracaksın. Ama sonra yani birinden hoşlanmak var. Hoşlanıp da konuşamamak var. Konuşup da reddedilmek var. Uf, teklif edememek var.
Oğulcan ben ne yapacağım ben ya?
Çok da şey yapma ya. Geçer zamanla. Kafaya takma. Senden iyisini mi bulacak be oğlum? Boş ver, sana başkası mı yok? Sen yokken rüzgarın eser, o da ona yeter. Senin yanında bir kişilik yer var ama ne yazık ki o kişilik onda yok. Herkes artist olmuş bu alemde. Sana yönetmenlik düşer. Paspas olsa üstüne basmazsın, ayakkabın kirlenir diye. Sen adamsın da acaba o insan mı? Sakla samanı dönerse yedirirsin.
Ulan yeter. Allah. İyi de geldi ha. Bir moralimi düzeltti sanki. Tabii ya. Çok da kafaya takmamak lazım yani. Nedir ya?